Diğer, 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 diğer. Ey yavrum benim, yavrum benim, ey yavrum benim. Ey yavrum benim. Yavrum benim, yavrum benim. Ey.
Üç numara Ayhan Uluç'un atı Arap.
Oğlum muydu?
Ne çeker diye.
Oğlum mu?
Yok, amcam oğlu.
Sağ ol, sağ ol.
Merhaba.
Gel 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 gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Telefon sende.
Ya dede.
Gelmez.
Onun da tumanı burada. Öyle öyle onu da göreceğiz.
Evet, Bedir abi de çekecek. Kaldırın. Bunlar şampiyon Has Fırtına'nın sahipleri Bedir abi. <laughs> Has Fırtına kimin atı? He? Merhaba, ben Küçükyusuf Köyü Atlı Spor Kulübü Başkanı Baran Kılıç Aslan. Geleneksel at yarışlarımızı yapıyoruz bugün. İşte civar köylerden gelen arkadaşlarımızla beraber e, ata sporunu canlandırmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. E, yarışacak olan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Öncelikle kazasız belasız olmasını temenni ediyoruz inşallah.
Kaç at var?
sekiz tane atımız yarışacak. E, Dölbent köyünden var atımız. İşte e, Bezirgan'dan var, Benliahmet köyünden var, Dikme köyünden var, Verimli köyünden var. üç tane de Küçükyusuf köyünden katılacak olan atlarımız var. E, atların hepsine başarılar diliyorum. Dediğim gibi ata sporunu canlandırmaya çalışıyoruz.
Parkur kaç kilometre, nereden başlayacak?
Parkur e, Hacı Halil ile Küçükyusuf arası altı bin sekiz yüz metre totali. E, e, parkurumuz stabze yol zaten, yumuşak yol. E, atların koşabileceği şekildedir.
Amca bak, amca bak. Amca senin fotoğrafını çekiyor.
Arı arı.
Başladı mı?
Evet. Başladı, başladı.
Bıraktılar mı?
He.
Ya bu niye gevşekiyor?
Sağ ol, teşekkür.
İnternet mi zayıf?
İnternet zayıf. Yok.
Nasıl gidiyor?
İş süper gidiyor.
Kim önde?
Yarış.
Vallahi şu an söylemiyorum ama herhalde Belli Ahmet'inki önde.
Ha, şu an isim söylüyor ha.
Yapam birebir.
Nasıl gidiyor yarış?
Sen de bak Süper süper.
İyi gidiyor.
Kazasız belasız devam ediyorlar inşallah.
Kim önde? Hangi at önde?
Arap. Arap. Arap Ayhan Uruç'un.
Ayhan Uruç'un atı e, bir de geliyor. Yayın kesiliyor.
İki kara olan, üç poyraz.
Atı çekse at. Gençler bu tarafa gelin. Ya çek atı çek mübarek ya. Hey ya. Az bir şey çekse tamamdır ya.
Nasıl gidiyor? Başkan nasıl gidiyor?
Sağ ol. Valla e, şu anda iyi gidiyor da e, atı biraz çekse, at biraz nefes alsa daha iyi olacak. Evet.
Bir de Benliahmet mi?
Bir de Küçük Yusuf'tu. Şu anda Benliahmet oldu.
Abi pır berda.
Evet.
Ama kafa, alay kafa kafa geliyor. Fark eden bir şey yok şu anda.
Hmm, çok ara verdiler ya.
Şu anda üç kişi.
Kara oğlan yine gelir.
Kara, kara oğlan yine geliyor.
Belli Ahmet'in gururu.
Ben Allah'ına kurban olayım.
Abi gelme.
Diğer, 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 diğer. Hey yavrum benim, yavrum benim, hey yavrum benim. Hey yavrum benim. Yavrum benim, yavrum benim. Hey.
Oğlum muydu?
Ne çeker diye.
Oğlum mu?
Yok, amcam oğlu.
Abi soni da. Abi soni da zede kire kusa ta jeri. Mego mego Allah ya
Hedi hedi bir davara, bir davara, bir davara, biz vara, bir davara.
Bu muydu birinci?
Bu geldi abi birinci. Gürsel Ulakçı'nın atı. İsmi Poyraz. Binicisi Diyar Ulakçı.
Ey maşallah.
<clears throat> Küçükyusuf köyüne ait, Küçükyusuf Atlı Spor Kulübü'ne ait at. Gürsel Ulakçı'nın atı. Binicisi Diyar Ulakçı. Atımız birinci geldi. Diyar, Diyar gel buraya. Diyar, na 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 na. Diyar gel buraya. Diyar gel. Gel buraya gel.
Maşallah bir avrazi de çıkar ya.
Gel buraya. Binicimiz bu. Diyar Ulakçı. Atın sahibi ayrıca da. Amcası.
Param bak iki dere
Kim içer? Kim içer?
Muhtarımız atın binicisi Diyar Ulakçı, atın sahibi Gürsel Ulakçı.
Valla çavi gerçekten
Diyar, Diyar,
He?
Vura vura getirdim.
gel konuş, gel konuş.
Ee, adım Diyar. Ee, Poyraz'ın jokeyim. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Bütün yarışmacılara da teşekkürler.
Nasıl başladınız? Parkur nasıl geçti?
Başlarken en arkadaydım. Dö- Sondan birinciydim. İkinci, ikinciydim. Yavaş yavaş hepsini yakaladım.
Nasıl bir taktik uyguladınız?
Ee, atı yormadan geldim. Burada kullandım bütün gücümü.
Son mesafe, son anda.
Son hamlede kullandım atı.
E, neler hissediyorsun?
Vallahi şu an çok mutluyum.
İlk defa mı?
İkinci defa oldu.
İkinci defa birinci geliyorsun.
Aynen.
Atın cinsi neydi?
Yerlidir.
İsmi?
Poyraz.
Biraz.
Poyraz. Tebrik ederiz.
Sağ olun, teşekkürler. Herkese teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bütün yarışçılara teşekkür ederim. Ha bizim köyüm, hepsi bizim köyümüzdür. Hepsi bizim arkadaşlarımızdır. Ama şans bizim köye doğdu. Olabilir. Keşke inşallah başka zamanlarda onlar birinci olurlar. Bu bir yarıştır.
Tabii tabii dostluk kazandı. Her şeyden önce dostluk kazandı.
Dostluk, evet. Her şey dostluktur yani.
Bu kadar millet bizim dostluk. Adım Yunus Ubiç, Küçükyusuf Köyü Atlı Spor Kulübü başkanlarındanım. Komite başkanıyım. Ee, bu müsabakayı dostluk, barış için yaptık biz. Bu geleneksel atasporumuzu milletin birbirine kaynaşması ve dayanışması için yaptık.
Devam ediyoruz.
Evet, böyle de devam edeceğiz. Muhtarımız bizim yanımızda her zaman. Köylülerimiz, komşularımız, herkes bizim yanımızda. Siz de yayınımıza destekte bulunduğunuz için size de teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yarış oldu. Dostluk kazandı.
Mesafe yüzde yüz metre var idi. O arada üçüncü at birinci oldu.
Dürbünle mi baktın?
Dürbünle baktık. Benimle onların arası bir buçuk kilometre fazla var idi. Dürbünle baktım. Üçüncü at birinci oldu geldi. Rampa vurdu zaman geçtikçe o açıldı.
Hayırlı olsun. Gözünüz aydın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hı hı.
Evet, bu ne diyecek?
Evet.
Bu, yarı, bu yarış.
Bu yarışın e, en e, güzel yanı bu etkinliğin güzelliği.
Evet.
İnsanları bir araya toplaması.
Evet.
Aa, ben atın sahibi sayılırım. Önemli olan bu güzelliğin yaşatılması. Hepinizin emeğine sağlık.
Ha, bu da bir yarıştır. Bugün bizim köyün atı geldi. Yarın başka köyün atı gelecek. Bir yarıştır. İnşallah, inşallah devamlı, bunun devamı olacak. Yani bütün yabancı köyler de bizim köye hoş gelmişler. Hepsi misafir. Bu bir yarıştır. Bugün bizim köyün atı geldi. Yarın da onlar gelecek. Yarıştır. Yar, yarış öyledir yani.
Hacvara. Bugün.
Ari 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 ari. Dur dur avra avra ber hasbi. Hava kava karım bakın müzik karım bakın.
Are bira wara kafes oy binir. Tabe.
Güzel ver de fotoğraf bakışına mi?
Kıza müzik karım beni.